Merhaba, ben Niğde Halk Sağlığı Müdürlüğü Diyetisyeni Tuğba Özsoy. Ramazan ayında sağlıklı beslenme konusunda bazı önerilerde bulunacağım. Özellikle yaz aylarına denk geldiğinden ötürü Ramazan ayı sıvı kaybı çok fazla oluyor. Bu yüzden su tüketimine dikkat etmek çok önemli. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. İftarla sahur arasında muhakkak susamasak dahi su içmemiz lazım ki sıvı ihtiyacımızı karşılayalım. Bunun dışında nelerle iftarımızı başlamalı ya da sahurumuzda neler yiyerek sonlandırmalıyız? İftara başladığımızda ilk olarak çorbayla, sıcak soğuk çok fark etmez. İlk olarak çorbayla başlarsak ve ana yemeğe geçmeden önce de biraz ara verirsek daha doğru beslenmiş oluruz. Çünkü 16-17 saatlik bir açlık söz konusu gün boyunca. Kan şekerimiz düşmüştür ve hemen yükselme eğilimindedir. Bunu dengeleyebilmek adına da hani yavaş yavaş yersek eğer kan şekerimizin yükselişini de kontrol altına almış oluruz. Ana yemeğe dediğim gibi bir 10-15 dakika sonra geçtikten sonra yine salatayla yemeğimizi desteklememiz gerekir ki gün boyunca ihtiyacımız olan ve karşılayamadığımız posayı sebzelerden karşılayabilelim. Çok fazla yemeğin üstüne tatlı uygun değildir. Çünkü onu harcayacak çok zamanımız yok. Gün boyunca dediğim gibi aç kalıyoruz ama akşamları da hem kan şekerimiz fazla yükselir hem de tatlıya çok ağırlık verirsek kilo artışı daha kolay olur Ramazan ayında. Her gün yemeğin üstüne tatlı yiyen kişilerin hani kilo alması kaçınılmazdır açıkçası. Yine meyve tüketimi bizim için çok önemli. Hem vitamin, mineral kazanımı açısından hem de lif içeriği açısından muhakkak ihtiyacımız olan meyveleri tüketmemiz lazım. İftardan sonra küçük porsiyonlar halinde tüketebiliriz. Sahurda da yine meyve tüketebiliriz. Hem gün boyunca susuzluk hissini de bastırır. Hani susama ihtiyacımızı bastırır. Meyve tüketiminden sonra süt tüketimi çok önemli. Çünkü kalsiyum bizim metabolizmamız için, vücudumuzun doğru çalışması için önemli bir mineraldir. Hani iftardan sonra belki süt içmek çok mümkün değildir ama yemeğimizin yanında yoğurt tüketmek ya da yoğurtlu yemeklere ya da çorbalara ağırlık vermek daha iyi olacaktır. Sahurdaki besinlerimize geçecek olursak, hani aman gün boyunca acıkmayalım diye çok ağır yemekler yemek yerine daha hafif olan işte peynir, zeytin, yumurta gibi kahvaltılık türlerini tercih edersek, bizi tok tutsun diye kepekli ekmek tercih edersek daha iyi bir alternatif olacaktır. Kızartma türleri, yağlı olan diğer besinler ya da et türleri bizim için hem susamamıza neden olur gün boyunca hem de fazla miktarda yağ alımına neden olur. O yüzden çok fazla tüketmemeye özen göstermemiz lazım.
Yine sahurda hani yeniden uyuyana kadar su tüketimine devam etmek gerekir ki gün boyunca çok fazla susamayalım.